Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bosluk T V ekranlarına. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz efendim? Nasıl gidiyor hayat? Aa, yorumlarda yazarsanız iyiyim, hoş, güzel. Yine bir dövüş oyunu göreceğiz diyeceksiniz. Kesinlikle doğrudur. Ee, ama bu sefer e, One Play'e gidip Test Your Luck. Bakalım bahtımız nasıl? Şanslı mıyız, değil miyiz? Şanssız bir adamım ben ya. Şanslı bir, şanssız bir adamım. Ee, kendi kararlarını şanssızlık üzerine kuran bir adamım. Neyse efendim, bakalım şimdi Test Your Lucky. Ee, random seçeceğim yine, bakalım bak. Yine random yapacağım bu, bu maçı. Hep Scorpion, hep Scorpion, nereye kadar be dostum, bu kim lan? Oh, okey. Medium. Neyse. Heh. Random. Gel bakalım. Alayınıza random. Ha, şansım. Bakın bu şey modu olmuş oluyor. Ee, ne kadar şey, absürt absürt böyle şeyler geliyor. Enerji düşürme, yukarıdan meteor düşüyor, alttan bir şey çıkıyor falan bilmem ne. Kim içine girerse artık bakacağız. Bakalım ben mi gireceğim?
Test your luck.
Ha, karşıma da Kung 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 Leo çıktı vallahi. Tamam, gel bakalım.
Round one.
Bunun şeyi neydi lan? Dur. Move list. Special move finish. Şunu bir şey yapayım da. Aha, koymuyor lan. Yıldız koymuyor. Bazen bunu yapıyor ya. Aha, hemen vurdum. Oha, roket atıyorum lan. Çok güzel. Al bakalım. Allah'ım, benim benim şeyim daha güç. Aa! Ne oldu lan? Adamın üzerine zıpladık. Abo! Allah'ım ya Rabbim, vurma lan. Aa, can aldı ya. Adama inanamıyorum. Aa, dur dur. Oha! Adamı yine abi help basıyor. Ben indiriyorum. Heal geliyor ya. İşte bu bassız adam benim. Dur. Dur, vurma o kadar. Abi dur. Ha. Dur. Abi dur, abi durmadan heal basıyor ki. Aa, yeter ya. Yeter. Heal basıp duruyor kendine.
Round two. Fight!
Aha. Ya fatality şeyini görmedim ya. Hmm. Ya seni ben serseri. Serseri seni. Allah. Aa, çok teşekkür ederim. Bana bana roket, ona can veriyor ya. Ah.
Dur lan. Of. Of. Çok güzel. Ah. Al onu. Oh. Kır belini. Kır belini. Dur lan. Lan sıkıştı mı köşe? Aa. Aa. Nasıl vuruyor lan? Ah, dur kaçtı. Dur. Abi canını doldurdu yine bu ya. Yine canını doldurdu. Dur lan ben vuracağım. Dondu ya. Abi like işte bassız bedevi e, bendeniz. Ya dur oğlum.
Jax wins.
Luck. Yok ya vallahi çok zor oldu ya. Yemin ederim çok zor oldu ya. Geç. Ee, select new fight. Aynen seç bir tane daha ya. Bayağı zorladı ya. Vallahi bayağı zorladı. Ben sizi uzak doğuluyla bir tane Han Çin Çan Çan Lian Kang. Onunla bir oynayalım bakalım ne yapacağız.
Liu Kang.
Oha bunu yaparım lan, manyak dövüşüyor. Medium. Geç bakalım. Random. Oh shit. Bakalım bu e, uzak doğular nasıl yapıyor? Çinli mi Japon mu? Nerede? Koreli lan bu bence. Artık anlayacağız. Ne geldi?
Test your luck.
Test. Evet. Ha, hızlı koşma. Ha, roket, ice, kafayı iniyor. Çok güzel, muhteşem. Heal veriyor. Allah kahretsin, heal veriyor. İnşallah heal'in hepsini ben alırım. Aha kafasında bir şey kırdı işte.
Round one. Fight!
Anam al lan işte. Aa, işte ben. Ha, ha, dur dur. Ay dur lan. Ha ha. Ha, ha. Vaa, gel lan buraya. Ya ya ya. İşte bu. Ulan bu Çinli Koreli lan bu. Hatta ya.
Round two. Fight!
Al lan. Allah kahretsin, kafama şey düştü. <gasps> Aa, fatality gitti. Oha oha yok, uçur beni bebeğim. Hatunum uçur beni. Dur. Aa! Allah'ım yarabbim ya. Oha! Aa, aa! Dur vuracağım lan. Dur. Aa! Aa!
Aa, kafasına ortasına al, alnı açıldı. Hatun alnı güzelmiş. Oo. Of. Göğsü de elinde kaldı.
Wins.
Vallahi çok güzeldi. <laughs> Yarım, yarım, yarım. Teşekkür ederim izleyenlere. Lucky maçımızdı bu. Şanslıymışım. İyi. Ya bu karakterle uzak doğuda konuşmayı bilince ben çok iyi bilirim ya genellikle. Yani iki yaşında Japonca, Çince, İtalyan şey pardon, uzak doğu bütün dillerini şey ettim ben. Neyse, beğenen, beğenileri eksik etmeyin, yorumları eksik etmeyin. Başka bölümlerde, başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye.